Tarih 11 Ocak. Saat gece 2. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur. Kız fabrikada fotoğraf çekerken başını belaya koydu. Ben şaşkını ararken tesadüfen oradaydım. Kız bir cinayet görmüş. Adamlar peşine düşmüşler. Öldürülen bir savcı. Tesadüf, Zeliş'in yaralandığı olayı soruşturan savcıymış. Belli ki adamlar Mahur'un peşini bırakmayacak. Mahur. Çok güzel bir isim.
Bugün biraz yorgunum. 4. küre başladık. Doktorlar umutlu konuşuyor. Atlatabileceğimi söylüyorlar. Ama ben inanmadım tabii. Hastanın moralini yüksek tutalım oyunları bunlar.
Sen de ne yersin ya bu oyunları anne?
Yemedim tabii. Sen şimdi New York'tasın. Orada saat kaç? Dur bakayım. Sabah 8 falan sanırım. Senin için epey kayıt yaptım. Baban ben ölünce verecek sana onları. Çok kızıyor bana. Neden Mahur'a söylemiyorsun diyor. Ama gelsen ne yapacaksın ki? Üzülmekten başka bir şeye yaramaz. Ben dönülmez yola girince haber verecek sana.
Ama maalesef seni bu konuda asla affedemeyeceğim anneciğim.
Biliyorum, biliyorum beni asla affetmeyeceksin. Ama o okula girmek için o kadar çok çalıştın ki ben buna engel olmak istemedim.
Mahur. Yine mi kayıt? Mahur arıyor.
Sen arıyorsun. <clears throat> Mahur, kızım erkencisin.
Okula gitmem lazım. Bir hocayla randevum var.
Havalar nasıl?
Her şey yolunda. Senin sesin biraz yorgun geliyor sanki.
Yok, soğuk algınlığı sanırım. Ne bileyim, bir keyifsiz kalktım ben bu sabah.
Hayatımda gördüğüm en iyi yalancısın anne.
Anlat bakalım. Biriyle tanışmadın mı hala?
Aman anne.
Aman anne falan deme. Aman deme. Bak işkolik olup çıkacaksın diye aklım çıkıyor. Mahur. Kızım. Hayatını yaşa. Bak biz bugün varız. Yarın yok.
O nereden çıktı şimdi anne? Böyle şeyler söylemeni istemiyorum. Bak zaten çok uzaktayım. Burnumu da tutuyorsunuz. Babam nasıl?
Ah iyi, iyi hep bildiğin gibi. İş güç işte. Başka bir şey yok.
İyi tamam. Ben ararım sonra yine. Herkese selam söyle.
Söylerim. Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni seviyorum anneciğim.
İyi günler Celal Bey. Bankamız 20 bin liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba?
Yok.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
Zeliş. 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 Gidiyoruz. Tamam, tamam sakin ol. Tamam, sakin ol benim güzelim, tamam. Sakin ol.
Bir şirket uzun menzil uçuşlar yerine kısa mesafeli helikopter kiralama ya da ambulans uçak filosuna yatırım yapıyormuş.
İki tane Challenger 850, bir tane de 604'ümüz var baba. Geçen yıl filomuza kattığımız uçaklar. Birisi bakımda, diğer ikisi de havada şu an.
Güzel. Ama dikkat edelim, altından kalkamayacağımız mali yükler almayalım.
Merak etme baba. Zaten sivil havacılık konferansında tanıştığımız birçok yatırımcı her gün kapımızı aşındırıyor.
Sen bu güvenlik şirketlerini araştırdın mı Mahur için?
Araştırdım. Baba bunların hepsi sıkıntı. Birini satın alsalar biteriz, güvenemeyiz.
Haklısın. Güvenebileceğimiz biri lazım. Emniyet ne diyor?
Konuşacağım baba.
Konuşacaksın.
Kızınızda bazı fotoğraflar var. O fotoğraflar bana değil de polise giderse kızınız ölür. Bunu söylemek için aramıştım. Ha öyle normal bir ölüm de olmaz. Oldukça acılı bir ölüm olur.
Canın mı sıkkın senin?
Hı?
İşle mi ilgili?
Ha yok. Mahur'u düşünüyordum. Birini bulmak lazım.
Korumak için mi? E bu dünkü çocuk ne oldu? Eski askermiş.
O pek gönüllü değil gibi.
Vallahi ben senin yerinde olsam ne yapar eder ikna ederim. Baksana çocuk hiç düşünmeden kurşunların önüne atmış kendini.
Ya nasıl ikna edeceksin ki?
Bunun kızı hasta değil miydi? Sen söylemiştin. E senin tanımadığın hastane doktor mu var?